Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni yer artık.
Evet arkadaşlar, Avatar World'de yeni yer satın aldık. Bebeklerin orasıydı. Bas üstüne. Evet.
Artık başka bir yere götüreceğim.
Hadi bakalım nasıl bir yermiş. Nasıl yerleştireceğiz? Hep beraber yapmak.
Burası benim evim değil.
Tam evinde yapma. Lütfen burada yapar mısın? Hayır.
Tamam.
Götürmeni istemiyorum. Kendi alanında yapmanı istiyorum. Evet. Onu bir şöyle bir köşeye koy şuraya. Ayıcık çıktı arkadaşlar. Evet tamam, koy oraya. Tamam. Çıkart bakalım. Aa, çok güzel. Tamam. Onu da şöyle bir dursun. Evet, köşede dursun bakalım. Evet. Başka ne çıktı?
Ay.
O yatağın üstüne gelecek galiba. O yerde kalsın.
En son bu ev.
Ay, bebek müziği. Bas üstüne, halı o galiba. Evet.
Bir tane daha ev çıktı. Şunu
Onu da diğer tarafa götür. Diğer git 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 git. Evet. Git biraz daha git istiyorsan.
açayım da bakacağım.
Tamam.
Şimdi yatağın üstüne koyacağız. Tövbe estağfurullah.
Burada ilkim arkadaşlar. Aç bakalım ne çıkacak. Ay çok güzel.
Ama bebeği koyacağız.
Koy bakalım, orası yatak olsun. O, üstü açılıyor mu? Evet tamam. Geç bakalım.
Bir tane daha. Aparttık ayağı. Birisi bu.
Tamam. Bir tanesi mor, bir tanesi pembe.
Şimdi koy. Bunu buraya koyayım çünkü bu da.
Ona ko o, onun değil bence. Onun için beşik çıkacak bence. Aa, oldu. Ay, daha demin olmuştu güzel. Köşeye koymuştun. Orası kafasının oraya geldi.
Aa.
Tamam, aç bakalım. Tamam, onu da tam oraya koy. Biraz daha ilerlet, getir bana doğru.
Yapın.
Tamam, biraz geri.
Şimdi
Heh, tamam, yeri çok güzel.
bir tane de yapamayız. Nereye koyacağız?
Aç bakalım.
Bunu da buraya koy.
Evet. Şimdi çıkacak. Aç bakalım neymiş o? Anne. Tamam, bence de. Güzel bir yer. Şuraya da olurmuş aslında. O sanki yukarıya birazcık değil mi? Şu do şuraya koyabilirsin bak onu. Duvar boş. Evet. O neymiş?
Bilmiyorum.
Ne var içinde? Çocuk oyuncakları mı? Onu dolabın şurasına koyabiliriz bence mi?
Oyuncak koyuyorum.
Oyuncak mı? Ya da şu şeye de koyabiliriz. Şu şeyin içini açıp da oyuncakları da koyabilirsin. Ya da bilmiyorum ki. Sen koy bakalım nereye koymak istiyorsun. Dolaba da olur. Aslında sepetiyle beraber şuraya koyalım o zaman.
Bak giyimi torba.
Aşağısı giyinme dolabı değil ama aşağısı oyuncak dolabı olabilir.
Bak buraya kıymet oldu. Yaşıyorsun bence.
Tamam tamam kalsın. Başka bir şey aç bakalım, başka ne var? Başka ne çıkacak?
Şunu böyle koyayım.
Tamam.
Ay ateşi beslemişi.
Hmm, evet tamam, onun yeri çok güzel oldu. Çuk diye oturdu. Tamam. Bu ne?
Bu bilmiyorum. Şuraya koyayım.
Küvet mi o? Ne o?
Evet.
Havuz.
Top havuzu.
Top havuzu.
Karakterimi getireyim. Bebeğim var zaten. Ha.
Tamam.
Şimdi karakterimi bir şey ayayım. Tom diye gitti var ya.
<laughs> Başka perde. Onu bence diğer... Ha, mormuş tamam. Bu tarafa alabiliyor muyuz? Ha, tamam kapalı kalsın o zaman.
Bak böyle.
Tamam ha öyle güzel.
Böyle mi?
Ha öyle kalsın tamam. Başka?
Bu ne?
Bakalım sandalye gibi.
Bu?
Aç bakalım. Masa. Onu da top havuzunun yanına götür bence.
Evet.
O oyun odası gibi bir şey olsun. Biraz daha şöyle kenara koy.
Tamam.
Ha, tamam.
Bu ne çantası var? Ne çantaya koyayım?
Aç bakalım.
Şuraya oraya ben oraya koyayım.
Aç bir. Neymiş görelim de.
Aa, benim öyle bir bebeğim var.
Ha, o şey.
Biliyor musun? Koy ona buna koyayım.
Tamam. Ana kucağı gibi bir şey.
Buna koyuyor mu bilmiyorum. Bakayım koyuyor mu? Aa buna da koyuyor.
Tamam. Başka ne varmış kutumuzda? Bu da burada kalabilir.
Aa kuşum düştü.
Ya sinirlendi. Ağlıyor. Tamam orada ağlamaya devam etsin. Biz kutumuza geri dönelim.
Aa köşeye ne oldu?
İlkimin karakterleri arkadaşlar. Hadi bakalım. Aç bakalım. Daha bir sürü eşya var.
Şu ne bakayım? Şu ne?
Lamba galiba.
Yan bana ya.
Lambayı da şu köşeye koyalım bence. Bak şurada boşluk var ya.
Tamam.
Bir tık daha şöyle gel. Tamam. Bir, bir şöyle. Evet. Ha, güzel oldu. Tamam.
Çıkardım. Şunu yapayım.
Evet.
Çünkü çok merak ettim.
Aç.
Bu ne ya?
O raf. Yukarıya koymalık bir raf. Evet koyabilirsin.
Şuraya atayım. Arkadaşlar bu arada çok çok tatlı.
Evet ayıcık çok tatlı. Bu ayıcığı da alabiliriz istiyorsan. Diğer oyun odasına götürebiliriz o ayıcığı.
Evet ya bence de.
Şöyle köşeye koy.
Şuraya koyayım bence.
Burada da bir yataklık varmış. O zaman köşeye koy.
Tamam.
Kapatmayalım orayı.
Şuraya koyayım. Koyayım.
Tamam. Tamam.
Ayağımız bastık.
Şuraya koyayım. Ay çok tatlı.
Evet, çok tatlı.
Ay bence masa koltuğu bunun yanına koyayım.
Olur.
Ama önce biraz koyamamışız. Bence çok mantıklı. Aa.
İki tane sandalye. Sandalyeleri yan yana koyalım o zaman.
Ay koyamadım. Hı, şuraya koyayım. Neymiş başka?
Evet.
Şuraya koyayım.
Bu da masası. Yok, bu başka bir masa.
Aha, ben ne bak?
Bu bunun yanına koy bence bu masayı yani. Sandalyeleri yoksa eğer.
Evet öyle yapacağım zaten. Ha bu bak hocam.
Bizim köpeklerimiz gene hav hav hav. Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Bir tanesi bir şey yiyor.
Evet.
Bakayım.
İlkim de böyle oynuyor arkadaşlar. Biz size buradan yansıtıyoruz. Televizyona veriyoruz.
Aa çok tatlı.
Evet, çerçeve resim çıktı.
Ay beslemişim. Ay. Aa.
Yine halımız. Hep halımız oynuyor.
Evet. Bu ne?
O neymiş?
Şöyle bak.
Çekmece galiba o.
Aa.
Yo, ne bu?
Aa, oyuncakları koyabiliriz.
Evet, sepet. Oyuncak sepeti olabilir.
Evet. Bak sığdı.
Tamam, onu da al, taşı, oyun odasına götür.
Zaten onun odası.
Köşeye koy. Şuraya koy.
Bu ne? Aa, yaptık. Şuraya koyacağız. Şuraya koyayım.
Tamam.
Hep yine ölmüştüm. Birisi ağaç değiştiğini gördünüz.
Evet.
He? Aa, çok güzel.
Ayna. Onu da evet yukarı koy. Biraz daha yukarı.
Ay şeymiş boşuk. Koyayım. Burası bence daha iyi. Şuraya koyayım. Ben sana bu kadar.
Şurada yukarıda durmasın mı ayna?
Evet, hayır. Şöyle oyuyor biraz.
Tamam, orada kalsın o zaman.
Biraz şöyle aşağıya çünkü çocuklar
Ama çocuklara için tehlikeli bir ayna. Biraz yukarı koyalım.
kadar çocuklar zaten kınıyor. Şuradan zaten çocuklar üst kata attı yapıyorlar.
Hmm.
Aha.
Tamam.
Kıyamıyorlar çünkü ben yapıyor. Aa, ben çocuklar yapıyor.
Evet, süsler çıkıyor artık. Aa, lamba çıktı. Çok güzel. Lambayı götürme. Öbür tarafta daha güzel değil miydi?
Bakıyorsun.
Aa, ışığımız yandı.
Ama orası bence daha karanlık.
Tamam, o zaman oraya götür. Çocuklara aydınlık olsun. Tamam, sen bilirsin.
Çünkü burası zaten Uyuyunca adını koymayacak.
Tamam. Başka?
Yine açık, yine açık. Ben hayır.
Işık mı o da?
Aha.
Nasıl bir ışık ya? Aa evet. Tamam. Güzel oldu.
Ben
Başka?
aç açık.
Kutular bitmiyor arkadaşlar. Ne kadar çok eşya koymuşlar ya.
Evet.
Aç bakalım.
Aşağı şeyim görüyordu.
Evet, aç onu.
Bu ne? Ay.
O da lamba yukarı.
Bakayım. Yanmadı.
Yandı. Evet.
Ben de yanmam zannettim, yanmadıymış. Ama yanmamış benziyor. Ana yatak yokmuş ya bakacağım.
Aç bakalım.
Ben de bunu buraya koyacağız ama baksa yatak yok.
Tamam.
Ama
Aç, aç bir ne olduğunu görelim.
yine mi yaf ya? Yine mi yaf?
Evet, raf çok ihtiyaç aslında. Ivır zıvırı koymak için bir numara arkadaşlar raf.
Ama buraya koyayım.
Buraya da aslında bir tane yatağı getirip koyabilirmişiz.
Ama yok ama bak şey yatak.
Oraya koyduk ya, üç, üç tane yatağı oraya koyduk. Ben görmedim burayı daha önce.
Bir. Ay yine yemiştim. Boşaldı ya.
İki, üç tane değil mi? Aa, şunu götürelim o zaman.
İki. Ay çok mu?
Hayır hayır, onu değil, onu değil, onu değil.
Hı.
Onu değil, onu değil.
Tamam.
Şunu.
Bunu mu?
Geri gel anneciğim. Geri gel, geri gel. Bana bak şimdi. Gel, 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 gel. Kaydır. Bunu.
Evet, tamam.
Oyun, oyun çadırı ya.
Hı hı.
Oraya tam yerine koyabiliriz. Bak buraya çok güzel olur. Evet, koy. Mis.
Arkadaşlar zaten benim eskiden çatayım vardı.
Evet, çadırın vardı.
Ama bozuldu birden.
Evet arkadaşlar. Evet, eşyalarımız az kaldı.
İşi daha doyu.
Çıkart bakalım.
Tamam. Tabii. Bu ne? Kivi. Şunu ışıkayım var mı bakayım? Işık yok.
Tamam, demek ki süs.
Bu ne?
Bebek arabası.
Bakayım bekliyor. Ne şimdi bir şişko. Bir baktık.
Girmiyor.
Bir tane geliyor mu? Bu geliyor mu? T.
Bence oyuncak o.
Bakayım deneyeyim. Acaba bebeğimizi ayağa kalktırmam lazım. Çünkü ayağa da kalkabiliyor biliyor musun? Ben de bunu suya koyayım.
Tamam.
Bebeğim şey olmaz. Olmasın.
Evet. Aç bakalım.
Bu ne?
Evet. Yastık, yatak gibi bir şey herhalde o da. Koltuk. Oturmaya yer işte.
Bu ne?
Oyuncak onlar. Onları oyuncak yerlerine.
Bu ne?
Onları oyuncak yerine götür.
Yine.
Perde, perdeyi buraya aç. Evet.
Tamam.
Şimdi çıkarsın ama arkadaşlar. Hadi işte. Uçak yerine bunlar. Uçak yerine.
Şu raflara koyabilirsin oyuncakları biraz biraz. Bir sürü raf var.
Evet. Ne yapılmış be? Ben bunu ne zannettim biliyor musun? Örtü.
Ya.
Aha.
<laughs>
Örtüye benziyor. Örtüye benziyor.
Evet. <laughs> Devam et. Şu ne?
Aa, çocukların en sevdiği şeyi.
Evet. Büyükten küçüğe doğru koyuyorsunuz arkadaşlar. Çok eğlenceli.
Buraya koyalım bence.
Tamam. Evet, çok mantıklı oldu.
İsmini öyle koydum.
Evet, tamam.
Çok büyük. Yanma bu. Yan, ama yanma değil yani. Ben de çok büyük bir şey.
Şuraya, evet, oraya koy.
Çünkü orası ya. Ana düşmüş ya.
Hı.
Aa, bu neye benzedi biliyor musun? Sürmüş gibi.
Evet. Devam et.
Ne dedi? Bu ne? Aa, bu oraya mı koyuluyor yani?
Evet.
Bu ne ya? Kardeşim bu ne?
Biberon.
Yeşil bir bebek. Bir şey anlamadım.
Hadi bakalım.
Yeşil bir bebek.
Basbayağı biberon anneciğim işte.
Yayık bebeği mu oluyor?
Koy bak, şunu şuraya koyabilirsin, şu şeyin önüne. Aç. Evet, tamam.
Öyle bir bebeği mu oluyor Allah aşkına?
Oluyormuş demek ki. Koy bakalım. Eşyalarımız azalıyor arkadaşlar.
Ben bunu buraya koyayım. Anne.
Masanın üstüne koy. Evet. Aynen öyle.
Allah. Ay yineymiş başladı ya. Yineymiş.
Tamam, önemli değil. Bir şey olmaz. Evet.
Bu ne? Şunu kapatayım.
Küp.
Ay bu biliyor musun?
Oyuncak küp.
Ne sevdiği şeyi.
Bak bir tane daha var ondan. Yerde de kalabilirler bebekler. Çünkü sürekli emekledikleri için oyuncaklar yerde de olabilir. Değil mi arkadaşlar?
Bu da ışık. Şunu bak.
Ama o da yerde olsun.
Ayşe yardım olsun işte.
Ha, oyun alanı ya. Yerde olabilir oyun.
Bunlar açık olmasın. Şu ışıkların ayağına batar.
Tamam, öyle diyorsan öyle olsun. Tamam, kalsın o küpler yerde kalsın.
Yok kesin. Hı,
Tamam. Devam et bakalım kutudan ne çıkacak.
Şunu şuraya koyayım.
Üstüne koyamıyor musun küpleri?
Hı, koymuşuz. Böyle bir şey olamaz.
Heh, tamam.
Ay koyun.
Da yara almış.
Evet. Oyuncaklarımız da bitmek üzere arkadaşlar. Geriye kalanlar sadece oyuncak. Oyun alanı böyleydi. Burası anaokulu gibi bir yer herhalde arkadaşlar. Satın aldık ve sizinle beraber yerleştirmek istedik.
Evet. Ev göstereyim mi? Bak anaokulu değil, ev.
Evet. Ya.
Aha.
Evmiş arkadaşlar. O zaman evin çocuk odası bölümü orası. Çok güzel oldu bence.
Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kal.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda başka bir bölüm alıp başka bölüm yerleştiririz.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kal.
Hoşçakalın.